Hande Baladın'ın performansını birazcık konuşmak gerek diye düşünüyorum. dokuz sayı aldı. Artı beş bir yerle çıktı. Her Fenerbahçe maçından sonra sanırım artık Hande Baladın konuşulacak. Ben bu sayılara smaçörde çok fazla önem vermiyorum bildiğiniz üzere. Çapraz da önemli bence. Smaçörde bence önemli olan servis turları, defans. Hani bunlar da önemli ve Hande bence bunu çok iyi yapıyor. dört tane etkili servis turu vardı tüm bunların yanında. Blok yerleşimi çok çok iyiydi. Artı defans ve manşet, yani yapabildiğini yaptı diyebiliriz. Defansta çok fazla bir iş düşmedi Hande'ye ama manşette kendi görevini yerine getirdi. Arina'yı rahatlattı, Gizem'i rahatlattı. Arina'nın güzel hücum etmesini sağladı ve bence bunlar Hande'nin bu takıma transfer edilmesi görevi için gayet doğru adımlar. Burada başka bir şeye daha değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Galatasaray Profesyonel Branşlar adlı bir tane hesap var. Zamanında Hande Baladın Galatasaray'da oynarken bu hesabı takip ediyordu. Daha sonrasında takipten çıktı ve bu performansın altına, bir elin altına gülücük bırakıyor. Bu performansı beğenmedim gibisinden. Bu gözyaşılı olan gülücükler var ya, onlardan bırakıyor ve tabii ki bu olay oluyor. Resmi bir hesapsan bilmiyorum, mavi tikli bir hesap ve bayağı bir takipçisi var. Bence bunlar yapılmamalı bu arada. Çünkü Hande zamanında Galatasaray'da oynamış ve Galatasaray'ı o zaman gayet iyi bir noktaya getirmiş. Kendisi de aslında Galatasaray'da iyi bir noktaya gelmiş. Çok güçlü hücumlarını biz zamanında Hande'nin orada izledik. Kendi takımında daha önce oynamış bir oyuncuyu bu kadar aşağılamanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Bu hesabın daha önce Antropova ile ilgili paylaşımları falan da vardı. O yüzden bu hesabı çok ciddiye almamak gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki Hande fanları aşırı ciddiye aldılar. Ben de bir tık ciddiye aldım. Çünkü zamanında Hande bu hesabı takip ediyordu baktığınızda. Demek ki yönetimle bir alakası var diye düşünüyorum bu yüzden. Bu kadar resmi gibi görünen bir hesabın bu tür çiğ yorumlar yapmaması gerektiğini düşünüyorum.